Sevgili izleyenler, TRT Okul'un sorunlarını işaret ettik. Sıra geldi efendim her zamanki gibi siz öğrencilerin...
Hocam, İdare Amiri Büro Şefi Fevzi Bey aradı şimdi.
Evet.
Diyor ki Radi Bey diyor Türkçeyi hiç özenli kullanmıyor diyor. Diksiyonu falan da bozuk diyor. Ona siz dublaj yapın diyor.
Ne dublajı oğlum? Dizi mi çekiyoruz burada? Ne dublajı?
Vallahi hocam öyle dediler yukarıda.
Öyle şey olmaz. Benim söylersin Fevzi Bey, benim kendime göre bir üslubum var. Ben
Bak şimdi. Evet sevgili izleyenler, 50 yıllık Radi Hoca'yı maymun ettiler efendim. Dublajlı olaraktan sorularımıza geçiyoruz. Evet efendim, ilk sorumuz Mersin'den Namık Songuç sormuş. Radi Hocam, ben bir sanatçıyım. Yalnız bir sorunum var. Bizde sorunsuz adam olmaz evladım. Hiç kafana takma. Rahat et, herkesin sıkıntıları var. Hocam ben bütün gece oturuyorum. Kağıdım, kalemim hazır. İnceden müzik de açıyorum. Nefis ambiyans yapıyorum ama ilham gelmiyor. Resim çizeceğim, şiir yazacağım, beste yapacağım. Fakat o ilham bana uğramıyor hocam. Ne yapmam lazım demiş. Sevgili Namık Songuç, ilham sana gelmiyorsa sen ilhama git. Bazen bana da oluyor böyle şeyler. Evde akşam diyorum ki kalkayım bir folklor oynayayım, çeşitli yörelerden bir şeyler attırayım diyorum. Sonra diyorum Radi ne yapacaksın gece gece şimdi komşuları rahatsız edeceksin diyor, vazgeçiyorum. Bence sen kafana takma, git benim gibi maaşlı, düzenli, devlet kapısında güzel bir iş bul, rahat et evladım. Diğer sorumuz sevgili izleyenler, dublajlı olarak diğer sorumuz Ankara Balgat'tan Cihan Ben sormuş. Radi hocam, Hacettepe Takı Tasarım Bölümü mezunuyum. İkinci üniversite olaraktan İTÜ Mücevher Eksperliğinde okuyorum. Son sınıftayım hocam, bitirme tezimi yapacağım ama yapamıyorum. Çünkü elimde mücevher yok, alacak param da yok. Bana elmas, pırlanta, safir veya yakut yollar mısınız demiş. Yavrucum yakut değil de Yakup yollarız. Bizim mahallede bir Yakup var, işsiz güçsüz yanına yollarız, onunla anlaşırsın kardeş kardeş. Serseri misin oğlum? Yakut'u nereden bulacağım? Radi Hoca'nın kendine yetmiyor aldığı. Bir de araştıracağım bu üniversiteleri. Bu attığım bölümler bana atmışsın gibi geldi. Bence böyle bölümler yok fakat araştıracağım. Evet efendim, dublajlı olarak üçüncü sorumuzu da alıyorum. Bartın'dan İlyas Durul sormuş. Oğlum bari gırtlağa çok şey yapmasaydın. Yani o iyice şiir okur gibi oldu bu. Seninle yağmurda yok, bu iyice şiir gibi. Radi hocam, kibrit çöpleriyle 8'i düşünün. Şimdi araya kibrit çöpleriyle artı yapın ve 1 koyun. Ne oldu? 8 artı 1. Şimdi yine çöplerle eşittir 9 yapın. Hocam sadece bir kibritin yerini değiştirerek bir kibriti de yakıp imha ederek yeni bir eşitlik sağlayabilir misiniz? Not. Bu tür soruları her gün yollayabilirim. İsterseniz programınızda bölüm oluşturabiliriz demiş. Bartın'dan İlyas Durul. Ben de diyordum ki bu programda ne eksik, ne eksik, ne bölümü eksik diyordum. İyi oldu söylediğin evladım.
Bu ne oğlum, böyle bölüm mü olur? Bir kere sorunun çözümü çok basit. Sadece bir kibriti al, istediğin kibrit olursa olsun hiçbir fark etmez. Öteki kibriti yak, kibritlere tutuştur. Bitti gitti. Radi Hocan kaçın kurası evladım? Kaçın kurası Radi Hocan? Bırak bu işleri. Ve sevgili izleyenler, dublajlı olarak da... Oğlum bu dublaj yetmedi mi daha? Bence şey yapalım bunu. Kaldıralım dublajı. Sevgili izleyenler görüyorsunuz yani benim kendi sesimin... Oğlum bir iki dublajcı arkadaşım. Bir kez dublajı bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Sevgili izleyenler... Oğlum bak şu dublajı bir şey söyleyeceğim şimdi. Sevgili izleyenler, bütün bunlar, bütün o kendi karizmamı... La ben...
O be. Evet efendim. <clears throat> Evet sevgili izleyenler, sesim kendisine geldi. Ayakkabımı şey yapın. Evet efendim, sesim kendisine geldi. Sorularımıza devam ediyorum. Orijinal dilimle, altyazısız, dublajsız.